Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün yüzmeye gidiyoruz. Yüzme vlogu yapacağım. Evet. Geliyorum! Bir günde yani kelimesini başka şeyler için kullanabilir miyiz?
Yadeciğim, mérges vagy, de fél órával ezelőtt kellett volna elindulni.
Şimdi
Yaren, neredesin?
Çok kötü bir saç yaptım. Ellerime sağlık.
Ve artık şey, çıkışta sapka takalım, onu değil, meg a hajókaszítás lehet. Melyik sapkát kéred, zakottam ide pár sapkát? Bak, ez a Rékától van, ez a Zeynepé volt, ez meg ugye ez a kis. Melyiket kéred? Uszodából kifele.
Şu anda mükemmel bir mükemmel saç
Hangisini? Yaren?
arayışındayım. Çok bok gibi bir saç oldu.
Melyiket kéred?
Şu abi kızların çok derdi var ya. Nasıl bir saç?
Nehéz fölvenni a bakancsot.
Nerede?
Yade!
Gel diyorum. Arkadaşlar, şimdi hazırlandım. Şu an saçımı biraz daha düzelttim. Düzenli görünüyor. Araba vlogu geliyor şimdi. Arabada çekince. Arkadaşlar, şu anda çıkıyoruz. Şu an böyleyim. Kusura bakmayın çünkü hava soğuk olduğu için kamerayı da düzgün tutamıyorum ya. Benim kamera beceriksizliğim yani.
Evet, şimdi arabaya geçeceğim. Arabada çok ne kadar çıkacağım bilmiyorum. Annem izin verdikçe çekerim. Şimdi gideceğiz.
Yade canlı yayın.
Hayır, canlı yayın değil anne. Vlog çekeceğim. Video çekiyorum yani. Sen yoksun, merak etme.
Sen de olma.
Gelsene. Ay. Zıpladı az önce. Oha, kimya dersi şişesi oldu.
Bak Yaren ott volt. Ja nem, nem ott voltunk azon az ablakon.
Büyük Yaren'le buraya gelmiştik. Buradan geçmiş.
Ha, evet.